Hayatta unutamadığınız aşkınız kim?
Bu soruya yanıt vermiyorum tabii ki yani. Bence kes ya. Bunu kes, bunu montajda çıkartıyoruz zaten yani direkt. Allah'ım yarabbim ya.
Neyse ben sordum mu sordum. Ben görevimi yerine getirdim ya.
Hayır.
Hayatında en çok minnet duyduğun kişi ya da kişiler kimler?
Bu sorunun cevabı annemle babamdır. Klişe olsun diye değil. Oscar konuşması olduğu için değil. Bence herkes için de öyledir. Ee, olaylar dönmüş, dolaşmış bir şekilde bu iki insan bizi buralara getirmişler. Aracı olmuşlar. Ee, oralarla barışık olmak lazım. Geleni almayı bilmek lazım. Dolayısıyla minnetimi de ikisine gönderirim.
O zaman şöyle kalp yapalım.
<laughs> Böyle yapalım.
KoçlukEğitimi verirken en komik ya da ilginç bir anın var mı? Unutamadığın.
Vallahi birçok an var da şu anda hangisini hatırlıyorsun diye söylersen anlattığım konuyla ilgili bir tane örnek veriyorum. Ardından da işte birazcık vakit geçiyor filan. Arkadaşlardan bir tanesinin örneği üzerinden konuşuyoruz. Öyle bir şeyler oluyor derken sonra anlattığım konudaki konunun aynısını ben sınıfın içerisinde yapıyorum. Ve arkadaşlar bana hey Sami şu anda anlattığın konuyu yaptım filan diyorlar. Hep beraber böyle patlıyoruz filan şeklinde oluyor. Öyle, öyle anlarım var ya. Bunlardan çok var yani. Çok komik.
En son ne zaman iltifat aldın ve seni nasıl etkiledi?
İltifat alınca hala çok utanıyorum. Çünkü ya çok fazlaymış gibi geliyor ya da ne oldu ki şimdi gibi bir his geliyor. Ama arada bir oluyor. Alıyorum. En son ne zaman iltifat aldım ben? Sene bin dokuz yüz seksen iki falan. <laughs> Yok öyle bir şey değil.
<laughs> Ya.
<laughs> Öyle bir o kadar fena fena durumda değilim. Kaç gün önce bir seansta öyle bir şey oldu. Çok da hoşuma gitti. Ama içeriği veremeyeceğiz şimdi.
Evet, maalesef. Görünmez olsaydın ilk yapacağın şey ne olurdu?
Aa, görünmez olsaydım ilk yapacağım şey <laughs> nereden geldi bilmiyorum ama C I A'nin merkezine girmek isterdim.
Çocukken büyüyünce ne olmak isterdin?
Ben kendimi fizikçi olacağım sanıyordum. <laughs> Hep işte o Carl Sagan yüzünden. <laughs> Onun belgeselini seyredip duruyordum, video kaseti çekiyordum, bakıyordum. Büyüyünce ben de böyle bir şey olayım falan diyordum. <laughs> Tam tersi yerdeyim yani. <laughs> Demek ki tutmuyor o şeyler.